Angola, Türklerden vize istemeyen ülkelerden biridir. Türk vatandaşları yüz seksen gün içinde doksan günü aşmamak koşuluyla vize almadan Angola'ya seyahat edebilir. Angola, Afrika kıtasının güneybatı bölümünde yer alan bir ülkedir. Angola'nın resmi dili Portekizcedir. Angola'daki en yaygın din yüzde yetmiş dokuz oranında Hristiyanlıktır. Türkiye'den Angola'ya direkt uçuş düzenlenmiyor. Ancak ülkenin başkenti ve en gelişmiş şehri olan Luanda'ya Dubai, Frankfurt, Brüksel, Londra, Amsterdam gibi şehirlerden direkt uçuşlar mevcut. Angola'nın resmi para birimi Angola Kwanzası'dır. Angola'ya seyahat edecek Türk vatandaşlarının seyahat tarihlerinden on gün önce sarı humma aşısı yaptırması gerekiyor. Aşı yaptırdıktan sonra aşılandığınıza dair sertifikayı yanınızda taşımalısınız. Angola'ya giderken yanınızda götürebileceğiniz azami miktar beş bin dolar olarak belirlenmiş. Bu konuda havalimanında denetlemeler